Aa, sabah olmuş. Videoya başlayayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün vlog çekiyoruz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, bir gün vlog çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu arada eğer yeni geldiyseniz yani arkadaşlar benim adım Eva. Yani kedimin adı da Şeker arkadaşlar. Daha yeni duyduysanız. Bu arada arkadaşlar ev turu da yakın zamanda gelecek. Ve arkadaşlar bugün vlog çekiyoruz. İlk vlogum diyorum. Bu benim ilk videom. Neyse şimdi yatağı toplayalım ilk önce başlamakta. Şimdi yatağı toplayalım. İşte topladık. Sonra üstümüzü değiştirelim. Ne giysek? Bu olur mu ki? Bilmiyorum. Bence bu olsun. Yok. Ya da bu olsun ya. Bakın bu çok güzel. Neyse bunu giyineyim. Tamam. Şimdi kedimiz Şeker'i uyandırmamız zamanı. İşte kedimiz Şeker'i bunu uyandırabiliriz. Bu arkadaşlar bazen kapanmıyor. Neyse şimdi açıyoruz. Hey Şeker. Şeker. Efendim. Gel hadi yakala. Aa, o ne? Benim en sevdiğim oyuncak. Hadi yakala. Hadi yakala. Yakala. Evet, en sevdiğim oyuncak. En sevdiğin oyuncak mı? Evet. Biz bunu şeyden almıştık. Şeker aldığımız yerden almıştık. Neyse Şeker. Ben bunu kapatamıyorum. Heh. Şimdi ben tuvalete gireceğim. Tamam, gir sen tuvalete. Arkadaşlar orada affedersiniz de tuvaletini yapsın. Biz de ne yapsak arkadaşlar. Burası balkonumuz. En sevdiğim şey dürbüne bakmaktır. Aylara bakmayı çok seviyorum. Ben arkadaşlar gezegenleri çok seviyorum aslında. Neyse. Bitti mi? Evet. Tamam.
Hı, gel senin o minik popişini <laughs> silelim. Gel canım. Silelim. Tamam. Arkadaşlar maalesef çöp olmadığı için de tuvalete atacağız. Hı, çöp yapacağız arkadaşlar yakın zamanda. Daha yeni taşındığım için. Neyse gel canım. Ben temizleyeceğim burayı. Çok kötü kokuyor ama. Ay yanlışlıkla. <coughs> Arkadaşlar yanlışlıkla <coughs> bana öksürüyorsan <coughs> çok kötü. Neyse birazcık hastayım ya. Arkadaşlar bir geçmiş olduğunuzu alırım. Bu arada videoya abone olup ve like atmayı unutmayın. Öptüm. Yani ama arkadaşlar videoyu bitirmeydim. Daha kahvaltı yapacağız, daha şey yapacağız falan filan, neyse. Neyse sen burada oyun oyna. Şu oyuncağını vereyim. Al oyna. Tamam mı? Sen bununla. Tamam. Tamam ben de senin şeyini değiştireyim. Kumunu falan. Hı. Ne değiştir oldu? Ha şu. Bu değişti. <laughs> Şaka gibi. Arkadaşlar daha beyaz bile almamışım ama mecbur böyle kalacak. Neyse. Gel. Temizleyelim gibi düşünün. Neyse. Şimdi ben tuvalete gireceğim. Şimdi sen burada dur kediş. Tuvalete giriyorum. Arkadaşlar tuvaletteyken size çekmem herhalde. Neyse. Kamerayı başka bir yere bırakacağım. Bakım yaparken sonra görüşürüz. <laughs> Çektik sifonu. Şimdi ellerimizi yıkayalım. Gel. Kamera. Neyse. Yıkadık. Neyse arkadaşlar akşama doğru da banyo yapacağım. Zaten ana şekeri unuttuk. Şeker. Hı. Şimdi yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar yemekte şimdi yemekte görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada fotoğraf makinesi varmış. Neyse. Şimdi kahvaltımızı edeceğiz. Şunu şimdilik buraya alalım. Tamam, ben kahvaltımızı hazırlayacağım. Sen 2 dakika şurada şey yapabilirsin. Şununla oynayabilirsin. Oyuncak şeyim de yok. Neyse, şurada 2 dakika uyuyabilirsin. Tamam. Çok uykucu biridir benim kedim. Neyse. Bakalım dolapta ne var? <laughs> Aa, şöyle bir yemek varmış. Bu yemeği pişirebilirim aslında. Yanına da şöyle bir içecek. Tamamdır. Tavada pişirelim bunu. Açtım. Da aslında böyle azmıyordu ama neyse. Tavada pişirelim. Allah'ım lütfen yakmayayım. <laughs> Neyse. Şöyle koyayım. Ana! Yemeği yakacağım. Yemeği yakacağım. Ana! Dur. Ocağı kapat. Kapat. Heh. Uy. Vallahi yakıyordum az kalsın. Neyse ya. Ödüm koptu. <sighs> Neyse. Şimdi şöyle. Ana, tabak almayı unuttum. Onu çatallayacağım için çatal alıyorum. Tamam. Sizi şimdilik şöyle koyayım. Allah! Sanki bir yere saklanıyormuşum gibi. Neyse, şimdi yemeğimizi koyalım. Kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar bu arada. Heh, tamam. Bunu... Ana, ne oluyor be? Kendi kendine kapandı, şaka gibi. Neyse, bunu yıkamama gerek yok. Şunu da açayım. Heh. Korktum. Neyse. Heh, kedime de mamayı verdim. Şeker! Ne oldu? Tamam, gel. Yemeğin hazır. Tamam, okey. Ben de yiyeyim yemeğimi. Vallahi çok güzel görünüyor. Şimdi yemeğimi yiyeyim.
Hayatımda ilk defa güzel bir yemek görüyorum. İlk defa diyorum ama neyse. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. <coughs> Ne oluyor bana ya bugün? Neyse. Enfes. Gerçekten enfes olmuş. Ellerime sağlık. Bitirdim. Şimdi suyumu içeyim. Ne kadar hızlıydın. <laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar Toca Boca herhalde yeni bir güncelleme getirmiş. Z Z Z hareket <coughs> Z Z Z diye şeyler çıkıyor. Neyse arkadaşlar siz onu boş verin. <laughs> Birazcık saçma oldu ama neyse. <laughs> Neyse şimdi bunları kirlere atacağım. Sen burada dur. Kameramız orada zaten arkadaşlar. Neyse sizi alayım ya. Gelin. <coughs> Bana bir şey oluyor arkadaşlar. Bugün ben hastaneye mi gideyim ne? <coughs> Boğaz ağrım da var vallahi. Neyse şunu şöyle koyayım. Yanlışlıkla oldu. Gel canım. Şimdi ne yapsak? Dışarıya mı çıksak ya? Evet bence dışarıya çıkalım. Tamam dışarıya çıkalım. Burada tabletlerim var arkadaşlar. Soracaksanız. Neyse. Ay. <coughs> Vallahi çok kötüyüm ya. Neyse. Çantamı alacağım yani o kadar. O yüzden geldim. Neyse zaten telefondan ödeyeceğim arkadaşlar. Sen de gel kediş. Neyse biz birinci kata gidiyoruz arkadaşlar. Evet geldik. Gel canım. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar biz <laughs> neyse. Şimdi botun gelmesini bekleyeceğiz. Zırrrr. <laughs> Allah bismillah. Gel. Heh, gel Şeker. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz diyorum ya. Neyse. Bu nasıl bir ses? <coughs> Gel atla. Hoppa. <coughs> Çok kötüyüm. Neyse. Neyse arkadaşlar şimdi biz AVM'ye gideceğiz. Pardon arkadaşlar biz hastaneye gideceğiz. Çünkü vallahi öksürüyorum ve boğazım ağrıyor. Ne oldu bilmiyorum ama neyse. Neyse şimdi orada görüşürüz. Hastanede görüşürüz. Arkadaşlar kedimi orada unuttum ama neyse boş verin arkadaşlar kedimi. <laughs> Neyse şimdi ben hastaneye geldim. Çünkü arkadaşlar bilmiyorum boğaz ağrısı var. Çok midem bulanıyor. Kusuyordum az kalsın arabada. Neyse. <clears throat> Vlogda ne alakası var ama. <clears throat> Hoş geldiniz. Şikayetiniz neydi? Öksürük, boğaz ağrısı, ateş ve kusma. Siz bayağı hasta olmuşsunuz. Tamam. Oturun şuraya. Şöyle. Tamam. Çantanızı bırakır mısınız? Tamam. Kayıt yapmak da yasak da. Maalesef ben video çekiyorum. Ha, tamam. Sırtınızı açar mısınız? Tamam. Tamam. Şimdi kalbinizi dinleyelim. Şimdi kalbini dinleyelim. Tamam. Şimdi size bir tane iğne yapmamız lazım. Siz yani hasta olmuşsunuz bayağı. Pardon, boğazınıza bakabilir miyim? Tabii ki bakabilirsiniz. Ağzınızı açın. Aa diye. Aa. Aa. Hanımefendi, konuşamıyorum. Hanımefendi neden gözünüzü kapatıyorsunuz? Çünkü kusacağım diye korkuyorum. <laughs> Neyse. Neyse ağzınızı açın lütfen. Aa. Dilinizi çıkartın. Öyle değil. Neyse. Şunu çöpe atalım. Neyse siz iğne olmanız lazım. Şöyle bir iğne. Ay pardon ya, yeşil lazımdı. Turuncu değil. Neyse neyse anestezi iğnesinin burada ne işi varsa. Kolunuzu getirin. Tamam. Gözünüzü kapatmak isterseniz kapatabilirsiniz. Tamam, kapatıyorum. Kapattı. Tamam.
Zzz. <laughs> Neyse. Bitti mi? Evet, bitti. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Size şu anlık ilaç yazmayacağım. Pardon. Size şu ilacı yazacağım. Şöyle bir ilaç kullanacaksınız. Şunu kullanacağım değil mi? Evet, bu. Tamam. Çantanıza koyabilirsiniz. Koyabilirim. Tamam. Tamam. Görüşmek üzere. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Evet. Ay korktum. Neyse. Evet. Şimdi arkadaşlar. <sighs> Yani hiç hasta gibi de durmuyorum aslında ama neyse. Ben tekrardan eve gideceğim. Çorba içeceğim. Sonrasında da yatacağım birazcık arkadaşlar. Yani sonrasına da bakarız. Yani bilmiyorum ya. Niye bu vlogda böyle oldu bilmiyorum ama. Neyse. Akşamleyin yıkanacağız zaten. Ama yıkanmasam daha iyi olur. Çünkü ben soğuk suyla yıkanıyorum arkadaşlar. Benim böyle bir takıntılığım var. Ben soğuk suya aşığım resmen. Ama yani vlogumu çabuk bitireceğim herhalde. Çünkü çorba içeceğim. Bir de yatacağım 2 dakika falan. Sonra kedime mama vereceğim ilk önce. Sonra yıkanacağım diyorum ya. Niye yıkanayım abi, hastayım. Sonra ilacımı içeceğim. Saat bilmiyorum kaç. Herhalde bilmiyorum. Alışverişe gidecek hiç halim yok. O yüzden gitmeyeceğim. Bir de uyuyacağım. O kadar. Sonrasında zaten vlogum bitecek. Sona ereceğim. Çünkü arkadaşlar çok hastayım ve bu vlogda hiçbir şey yapmayacağım ama ev turunda çok enerjik olabilirim. Ama neyse arkadaşlar. Gördüğünüz üzere haber öhö öhö diye öksürüyorum arkadaşlar videoda. Bu arada özür dilerim yani hastayım. Sesim de çok kötü çıkıyor. Neyse ben şimdi eve gideceğim. Kendime süt içerim arkadaşlar çünkü çorbam yok. Çorba yapmayı <laughs> bilmiyorum. Neyse. Evet geldim. Niye bu kadar çabuk geldin? Ya burada dondum dondum. Tamam tamam. Sakin ol. Gel. Ya hastaneye mi gittin? Evet hastaneye gittim ve vlogu çabuk bitireceğim. Ha, tamam. Neyse ev turu çekerim artık. Hava da kararıyor.
Hava da kararıyor bu arada. Evet, kararmış bile. Neyse çabuk eve gidelim. Hı hı. Zaten eve gideceğiz ama. Botla. <laughs> Aa, neyse. Hı. Tamam. Şimdi arkadaşlar sütümü içeceğim. Süt içeceğim. Ve sonra ilacımı içeceğim ilk önce. Sonra sütümü içeceğim ve uyuyacağım. Pardon. Sütümü içeceğim. Tamam mı? Sonra şey yapacağım. Neydi onun adı? Uyuyacağım. Pardon. Sonra videoyu bitireceğim. Sonra video dışında uyuyacağım arkadaşlar. Pardon, uyuyacağım. Sonra ilacımı içeceğim. Sütümü içeceğim ve videoyu bitireceğim. O kadar. Tamam. Sana da yem vereceğim bu arada. Tamam. Akşam da aslında yıkanmayı düşünüyorum ama hiç halim yok. Hem hastayım. Neyse. Hadi bakalım. İkinci katta görüşürüz. Tamam kusma. Bir şey mi oldu? Yok, bir şeyim yok. Tamam. Bu arada arkadaşlar ben animasyon sevmiyorum. Suyum. İlk önce ilacımı içeceğim. Sonra süt. Süt koyayım kendime. Çantam şurada dursun. Süt. Bardak yok mu ya? Maalesef. Pardon, varmış. Varmış. Tamam. Sütüm. Tamam. Bismillah. Şimdi içeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İçiyorum. Kusacağım galiba. Lan sakın kusma. Tamam. Kendimi zor tutuyorum. Neyse şimdi sütümü içmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü sütümü içersem arka arkaya kusarım. Daha kötü olur bu sefer. İlacı kusarsam bir daha içmek zorundayım. Bir daha kusarsam bir daha içmek zorundayım. Bu sefer ilaç biter ve mahvolurum. Neyse. Sütümü içeceğim. İçiyorum. Elhamdülillah. Neyse senin şimdi mamanı hazırlıyorum ben. Sen de uyursun. Tamam mı? Tamam. Sen şurada dur. Bir bekle. Tamam. Annem neden hasta oldu ya? Neyse bir geçmiş olsunuzu alırım. Ben de. Neyse. Ne yapalım artık?
Hemencik hazır zaten. Neyse. Şeker. Efendim. Gel. Tamam. Ben yiyorum yemeğimi. Buzdolabına atalım. Bunu da böyle koyalım. Aslında çok enerjik olacaktık. Alışverişlere gidecektik. Gülecektik. Eğlenecektik ama arkadaşlar maalesef hasta oldum ya. Neyse. İlacımı dolaba koyayım. Ya da dolaba değil, şuraya koyayım işte. Tamam. Heh, tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. İyi geceler. Sana da. Ben yatmayacağım. <laughs> Neyse. Arkadaşlar 3. katta görüşmek üzere. Arkadaşlar ben tek bir saat uyuyacağım. Çantamı koyayım. Oh be. Neyse. Üstümü değiştireyim. Heh. Tamam. Sizi şöyle alayım. Bunda bir saat uyuyacağım. Çok yorgunum zaten. Neyse. Görüşmek üzere. Ben uyuyakalar. Bir saat geçmiş bile arkadaşlar. Ben videoyu bitiriyorum. Kanala abone olup of neyse. Arkadaşlar ben maalesef videoyu bitireceğim. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öptüm sizleri. Bay bay.